Evet arkadaşlar, bugün annemle birlikte matematik oyunu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Alya ile matematik oyunu oynayacağız. Bakalım kim kazanacak?
Evet. Bakalım.
Alya şu anda oynayamıyor muyuz?
Evet. Şu anda biz geç katıldığımız için oynayamıyoruz.
O zaman birazcık yaramazlık yapalım mı?
Gel şuradan gidelim.
Hadi birazcık koşalım.
Sen bu parkurları yapabilir misin? Buradan böyle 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 çıkabilir misin?
Ben bir kez düşmüştüm Alya buradan. Hatırlıyor musun?
Evet, düşülüyor oradan.
Boşluğa düşmüştüm arkadaşlar buradan.
<laughs> Ben atlıyorum.
Çok komikti. İşte şimdi böyle düştüm.
Woo.
Uhu.
Ben tekrar atlayacağım.
Birazcık şımaralım, dans edelim mi?
Anne bak şimdi. Bak. Göster arkadaşlara.
Aa. Neredesin?
Buradayım. Nasıl?
Neredesin?
Buradayım.
Evet.
Gel. Bak. Buradan göster beni.
Gösteriyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Woo.
Ben de geliyorum Alya.
<laughs>
Huppi, dans edelim biraz. Dans edelim Alya.
Ben edeceğim. Gidiyorum. Derken düşüyor.
Nasıl dans ediyorum?
Der
Derken düşüyoruz.
<laughs> Derken düşüyor bizden. Anne senin kaç kupan var?
Kaç kupam var?
Sıfır. Benim altı kupam var.
Sıfır kupam var Alya benim. Bana kupa veremiyor musun Alya? Birazcık kupa versene ödünç.
Yok, veremiyorum.
Kazanınca ben de sana veririm.
Veremiyorsun, kupa veremiyorsun.
Buradaki şeyleri çıkalım mı?
Ya şurada bir şeyler var, oyun oynayalım. Beni takip et.
Takip ediyorum.
Gel.
Koş.
Uuu, park.
Park. Bu parkta oyun oynayabiliyor muyuz? Aa, merdiven de var.
Oynayabiliyoruz.
Hemen yaramazlık vakti.
<laughs> Şuradan şöyle dişime vakti.
Düşme vakti kaydıraktan.
<laughs> Uy.
Aman Allah'ım. Karşıma bir şeyler çıktı. Aa, hemen oyun başlayacak. Koş koş Alya. Yine boşluğa düştüm.
<laughs> Birazdan oyun başlayacak. Kazanan Deniz Kaya.
Evet.
Heh.
Hadi bakalım oyunun başlamasını bekliyoruz.
Evet, on saniye kaldı. Şuradan şimdi atlayalım. on saniye. Anne, neredesin?
Buradayım.
Birbiriniz birbirinize benziyorsunuz.
Aa, geldi. Kesin ben kaybedeceğim önce. Dört, dört, dört.
Dört. Dört.
Yanıma gel Alya.
Hmm.
Şık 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 şık.
Ah, zaten buradayım. Zaten buradayım anne.
Üç, üç, üç.
Üç.
Gel, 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 gel.
Tam burada.
Evet.
Hep sana benzeyen kişiler var.
Evet, inşallah düşmeyiz değil mi?
Evet.
Yedi, yedi, yedi.
Yedi yedi.
Yedi nerede ya?
Burada ye- mor olan.
Sen renklerini ezberlemişsin. Ben yapamıyorum. Tam olarak bilmiyorum hangisi.
Yeşil diyecektim. Bak.
Beş.
İki tane beş var. Birinde sen ol, birinde ben ol.
Ben zıplarken düşmüştüm bir kez. Altı.
Altı, altı bu.
Bu muydu? Buydu altı değil mi?
Evet bu. Lacivert olan dokuz.
Sen nasıl zıplıyorsun? Ben zıplamayı bilmiyorum. Bana gösterir misin?
Şuradaki.
Ama ileri şuraya.
Altı.
İleri zıplarken. Koşarken zıplama.
Böyle bak şimdi. Böyle yapıyorsun hem böyle koşuyorsun.
Aa, aa.
Ay!
Düşeceğiz. Sayıyı unuttuk biz konuşacağız diye.
Düşüyordun.
Şöyle bir çevirelim.
Bir sürü altı var anne.
Hani bir sürü altı falan filan yok. Düştüm ben.
Aa, aşağı düştün. Üst katta ben varım bir tek.
Evet. Herkes düştü mü?
Dokuz. Üst katta bir tek ben varım.
Ben düştüm arkadaşlar. Ben zaten dört. Hangi renkti? Dört, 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 dört.
Ah!
Ah! Son anda koştum. Birisi daha düştü. Canıma değsin. Canıma değsin düştü. Dört, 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 dört.
Arkadaşlar.
Alya dört hangi renk? Aa, yine düştüm ben.
Anne.
Aa, kazanan Deryoş oldu.
Arkadaşlar.
Ben kazandım. Ben kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Yaşasın. İşte nasıl dans ettiğimi bir görün.
Anne ben benden ben olmadan bitir videoyu hadi.
Ben kazandığım için mi?
Evet.
Arkadaşlar, Mike blok oyununda ben kazandım. Çok mutluyum şu anda.
Evet. Evet evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun.
Videomuzu iz...
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.